Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte ve canım ailemle birlikte arkadaşlar bu alanda saklambaç oynayacağız gördüğünüz gibi. Burada fındığın evi var arkadaşlar. Fındığın gördüğünüz gibi tarlası vesaire var ve yanımızda da fındık var, Alper var ve fakir var.
Birader var ya burada öyle bir saklambaç oynanır ki göreceksin oğlum lan, var ya bir saklanacağım kimse bulamayacak.
Öyle mi dersin?
Der aynen. Oğlum görürsün lan fakir.
Ya susun lan, ben daha iyi saklanayım oğlum hepinizden lan.
Vallahi göreceğiz onu. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi sobeleme yerimiz burası olacak. Burada yumacağız arkadaşlar. 30'dan geriye sayacağız arkadaşlar. Ve bir anda arkadaşlar aramaya başlayacağız. Bakalım saklanacak bir sürü yer var. Var ya Allah. Tamam güzel. O zaman ilk evimiz fındık.
Yok canım öyle bir şey. Hayırdır ya? Ben olmam babacım ya. Bana ne?
Tamam bir fındık, şaka yaptık.
Ben de olmam.
Ben de olmam.
E ben de olmam, ne olacak?
O piti piti yap birader.
Tamam o zaman o piti piti yapıyorum. O piti pitik Allah fındık.
Ya vurmasana bana lan.
Tamam be, sakin ol. Arkadaşlar o zaman tekrardan yapıyoruz o piti piti. O piti piti karameli sepeti. Terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Çorabımı dik. Fındık sensin sensin işte.
Ulan başlayayım böyle işe. Bu nasıl iş ya böyle? Aman ne tamam ya. Yemiyorum o zaman.
Hadi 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 hızlı ol hızlı ol. Hadi bakalım 30'dan geriye say, biz de saklanacağız. Hadi bakalım fındık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Allah ben kaçıyorum ben kaçıyorum, görüşürüz. Arkadaşlar bir hayvana mı dönüşsem acaba, neye dönüşsem? Tavuk mu olsam, inek mi olsam? Yok arkadaşlar bir dakika. Neye dönüşeceğim biliyor musunuz? Tam olarak şurada bir tane arkadaşlar bakın oduna. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda burada bir tane arkadaşlar karaktere dönüştüm ve bu karakter de odun karakteri. Bak anlaşılmayacak, görürsünüz arkadaşlar. Bakın şimdi bakalım yumuyor mu hala? Şuna bak, gözükmüyorum neredeyse. Hop kamufle olmuşum. Bak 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 dönüyorum şöyle. Tamamdır arkadaşlar bakın izleyin bak, gördünüz mü? Göremeyeceksiniz neredeyse.
Ulan ben burada ne olsam ya? Ulan baltaya mı dönüşsem ne olsam? Aha çalışma masası olacağım. Aha tamamdır. Şuraya şöyle saklanayım. Tamam. Ulan var ya hiç anlaşılmıyorum. Şuna bak zıplıyorum yerimde. <laughs> Ulan çalışma masası oldum ya. Beni kim anlar ki oğlum? <laughs>
Olamaz. Kardeşim sen burada mısın? Oğlum ben ne yapacağım lan? Ben ne yapacağım? Yukarı çıkayım şöyle. Burada ne olabilirim? Ne olabilirim? Ha bu mu olsam? Bu olayım ben en iyisi. Şöyle. Aa da oldum. Allah. Beni buradan var ya bulamaz. Lan ya benden su içmeye çalışırsa? Ya benden kol almaya çalışırsa? Benim lan bu, benim derim. Allah'ım yarabbim. Çok korkuyorum. İnşallah bir şey olmaz. Yerler nerede saklanıyor acaba?
Ana bana yardım yeter ya. Şimdi sizi anlayacağım, göreceksiniz. Bulacağım sizi. Neredesiniz acaba? Neredesiniz? Burada sen mi varsın? Yok. Kesin bak birisi burada arkadaşlar. Demedi Gel bakayım buraya. Neredesin lan? Burada mısın? Hani burada da yok. Ana burada mısınız? Bakayım şöyle. He? Sen değilsin. Sen misin? Sen de değilsin. Ne sen misin? Ulan bunların hiçbiri değil mi lan? Ulan neyse hemen şuradan şöyle çıkayım bakayım. Ah, tamamdır. Şöyle gideyim. Allah'ım yarabbim bulamıyorum bir türlü ya. Nerede bunlar? Şuraya papatya sen misin? Yok. He, neredesiniz? Ben bulamayacağım mı ya acaba? Arkadaşlar şuradan şöyle zıplaya zıplaya gidiyorum. Nerede bunlar? Bakıyorum buraya ama burada da bulamıyorum. Bu da değil. Sen misin? Ha, buldum seni, buldum, buldum, buldum.
Lan başlarım böyle işe, bu ne ya, bu ne ya?
Seni yendim Fakir abi. Seni yendim, görüşürüz. Seni diğerlerini bulması arkadaşlar. Buradan yukarı doğru gideceğim ama burada bir sandık var. Bakayım vurayım şöyle. Yok bu gerçek sandıkmış. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Burada birisi var mı? Galiba burada birisi yok. Bakayım şöyle. Fakir abi ne yapıyorsun?
İyiyim lan iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben neyim?
Evet arkadaşlar, fındığın yukarıdan sesleri geliyor. Ben hemen koşuyorum. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Allah hadi hadi. Evet evet dokundum. Gol gol. Lan ne golü ya? Ebe sobe. Ebeledim ben arkadaşlar fındığı. Fındık neredesin? Bak hele bak. Orada ne yapıyorsun fındık? Beni mi arıyorsun?
Ulan seni bulamadım ya.
Ya bulamazsın işte fındık. Ben ebeledim arkadaşlar. Benden günah gitti vallahi. Ben kazandım. Aa bir de Alper var da.
He oğlum, daha Alper var birader. <laughs>
Hayır hayır.
Ulan şuradan bir tane kola içsem ne olur ki ya? Çok sıcak dışarısı.
Olamaz. Hayır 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 dedim. Hayır Allah. Aa, tamam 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 tamam. Koş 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 koş. Aa, ebe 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 ebe.
Ulan başlayayım böyle iş ama ya. Bu nasıl iş böyle? Ne diye sen ya Alperen abi?
Oo fındık vallahi. Ben de beledim, Alper de beledi. Bir fakir kazandı, kaybetti yani.
Aynen öyle birader, bir ben kaybettim, başlarım böyle işe.
Fakir abi de zaten noob ki noob. Noob. Neyse babacım sıra sende o zaman. Biraz daha haritayı büyütelim.
Sıra bana gelince tabii haritayı büyütüyorsunuz. İyi tamam, büyütelim bakalım.
Oley. Fakir abi görürsün öyle bir yere saklanacağım ki aklın hayalin duracak. Görürsün bak.
O bu ne ya? Bu haritayı ne kadar çok büyüttünüz. Şuna bak. Arkadaşlar her taraf açıldı. Şuna bak ya. Te bizim eve kadar açıldı. Ulan bu kadar da olmaz ki ama ya.
Bir şey olmaz birader, bir şey olmaz. Hadi bakalım yum o zaman artık, yum.
Aynen öyle yum oğlum ya. Mızıkçılık yapma bak kardeşim. Vallahi mızıkçılık yapıyorsun.
Aynen öyle babacım, mızıklarını yapıyorsun Ben.
Tamam be tamam, yumuyorum. Hadi bakalım siz de saklanın. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Birazdan öyle hileler yapacağım ki aklınız hayaliniz duracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Anam ben gidiyorum, görüşürüz. Arkadaşlar ben buradan tabii ki de inek koyacağım bir tane. İnek koyayım şöyle.
Allah, ben ne yapacağım, ben ne yapacağım? Nereye saklansam? Buraya mı saklansam, ne yapsam? Dur bir dakika, dur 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 dur. Ben ise şuraya saklanacağım. Bu ağacın burasına saklanacağım. Buradaki ağaç olamam. Yok, olmaz. Kesinlikle olmaz, dur. Yukarıya bir yere saklansam ne olur? Şuradan bir tane şöyle merdiven olsam bir şey olmaz bence. Merdiven olayım. Aha oldum. Nereye koysam, nereye koysam, bence buraya koysam hiç anlaşılmaz. Aynen öyle. <laughs> Tamamdır. Bunu ben böyle dur ha. Tamam, böyle koyuyorum.
Ulan bu ne ya? Ben ne olacağım? Ben de bari kitaplık olayım. Ha, şuradan şöyle bir kitaplık. Ha, kitaplık oldum. Şurada şöyle dursam bence hiçbir şey anlaşılmaz. Arkadaşlar bu ne ya? Şuna bakın, kitaplık oldum resmen.
Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, saklanmayan sobe. Hadi bakalım arkadaşlar. Tabii ki hile yaptım deadpies ailesi. Onların şu anda üstlerinde kamera var. Kamera nereye gittiklerini görüyor arkadaşlar. Birazdan nereye saklandıklarını bulacağım. İlk önce tabii şöyle bir arıyormuş gibi yapalım. Neredesiniz ya? Burada mısınız? Ha, burada değilsiniz. Üf, burada da değilsiniz. Neredesiniz? Bulamıyorum sizi ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ana şuna bak, bulamıyor beni la. Ya sen beni nasıl bulacaksın ki? Ne güzel saklandım arkadaşlar ya.
Allah Allah, nerede bunlar acaba ya? Nerede bunlar ya? Arkadaşlar buradalar mı? İçine mi girelim bakalım arkadaşlar, içindeler mi? Tamamdır, şu anda görüş açılarından çıktım. Şimdi birincisi nerede? He, evet arkadaşlar, birincimiz gördüğünüz gibi burada. Demek burada bir yerlerde arkadaşlar bunlar. Acaba hangisi ya? Bakalım. Oo, bu olabilir arkadaşlar. Burada bir tane inekmiş vallahi deadpies ailesi. Neyse, ona birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım bir. İkinci nerede? He, o da burada. Bakın arkadaşlar, bu olarak çıkıyor. Tam olarak sizlere göstereyim. Bakın buradaki arkadaşlar merdiven. Evet arkadaşlar, bunu da çözdük. Ulan fakir, ulan fakir, bu kesin fakir ya. Aha bu da aha da burada. Arkadaşlar hepsini yakaladık. Şu anda hepsini yakaladık. Şuna bakın, onu da bulduk, bunu da bulduk. Alayını bulduk. Tamamdır. O zaman şimdi gidip tek tek öldürelim arkadaşlar bunları. Hadi bakalım, ilk önce tabii ki şuraya gidiyorum. Allah Allah, nerede bu ya? Nerede bu? Burada birisi mi var?
Ha, hayır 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 birader, ne olur.
Ha, al bakalım sana Alper, al bakalım sana, al bakalım. Tamam, Alper'i yakaladık. Sırada burada fındık bebek olması lazım. Hem burada biri mi var ya? Ha, bakayım şöyle. Allah Allah, bu da değil.
Ya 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 koyma ya ya.
Evet, fındık bebeği de yakaladık. Güzel. Tamam, fındık bebek de tamam arkadaşlar. Sırada kim kaldı? Fakir kaldı. Fakir neredesin? Evet, seni göremiyorum fakir. Neredesin?
Allah Allah, yakalanacağım, olamaz.
Ne? Sesin geliyor fakir. Yoksa şuradaki merdiven sen misin?
Yo, ben değilim.
He, demek sen değilsin. Bakayım o zaman bir. He, al bakalım sana. Ağzını burnunu kırarım lan. Yalancı pis fakir seni. Al bakalım. Al bakalım. Hop bam. Evet, fakir de yakaladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saklambaçta hepinizi yakaladım. Ama nasıl yakaladım bilin bakalım.
Ya babacığım sen beni nasıl buldun ya? Ben çok güzel bir yere saklanmıştım ama.
He, neden biliyor musunuz? Hile yaptım.
Ulan babacığım ben senin zaten böyle bir şey yapacağını biliyordum.
Ulan birader harbiden lan yazıklar olsun sana.
Oğlum yazıklar olsun yuh.
Neyse neyse, bir şey olmaz. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol çıkan iki tane süper YouTube arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane süper kocaman mükemmel videoları tıklamayı unutmayın. Ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Çünkü deadpies videolarından haberdar olun. Evet, videonun bitirişi biraz saçma oldu. Bitiremedik. Hoşçakalın ve görüşürüz.